Yeni yılın yaklaşmasıyla birlikte tapulardaki hareketliliğin önümüzdeki aydan itibaren biraz daha artmasını bekliyoruz açıkçası. Her yıl olduğu gibi bu yıl sonunda da fason satışlar diye tabir ettiğimiz gerçek dışı satışların e, yoğun bir şekilde yaşanacağı dönemlere giriyoruz. Tabii ki gerçek satıştan kastımız şu, yine her şey yasal, çeşitli sebeplerden dolayı, gerek mal kaçırmaktan dolayı, gerek hacizden dolayı, haciz konulmaması riskine karşı yapılacak, daha önceden yapılmış alım satımların gerçek sahibini bulacağı fason satışlar yıl sonunda biraz daha hareketli, yoğun bir şekilde Tapu Müdürlüğü'nü meşgul etmektedir. Bizim bu süreçte yıl sonunda Demirland Gayrimenkul olarak Kütahyalı hemşerilerimize tavsiyemiz şu olur. Ocak ayından itibaren rayiç bedellerde bir artış söz konusu olacak. Tabii ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Bütçe ve Plan Komisyonu'nda görüşülmekte olan, şu anda mecliste olan, henüz resmi gazetede yayınlanmayan tapu harçları ile ilgili bazı görüşmeler, konuşmalar devam etmekte. Vatandaşlarımıza tavsiyemiz bir Ocak'ta rayiç bedellerin artacak olmasından dolayı son güne bırakmamaları, özellikle şu on beş gün, yirmi gün içerisinde tapu işlemlerini yapmalarını tavsiye ederiz. Geçtiğimiz yıl neredeyse yüzde ellilere yakın bir artış gerçekleşti. Örnek vermek gerekirse geçen sene beş yüz bin liraya yakın dört yüz seksen dört yüz doksan bin lira civarında olan rayiç bedel yedi yüz elli bin lira sekiz yüz bin lira civarında bir artış gösterdi. Bu yılda yedi yüz elli bin lira olan bir rayiç bedelin bir milyon iki yüz elli bin lira, bir milyon beş yüz bin lira civarında olması bekleniyor. En az bir yüzde ellilik artışlar konuşulmakta şu anda gündemde. Bu da tapu harçlarında alıcı ve satıcıya yaklaşık, bu yine bir milyon lira üzerinden örnek vermek gerekirse otuz bin liralık, kırk bin liralık bir kar demek. Şöyle düşünün, ocağın on beşinde yapılacak bir işlemden, tapu alım satım işleminden alıcı ve satıcılar en az otuz bin lira, kırk bin lira, elli bin lira, altmış bin lira, yüz bin liraya kadar varan bir getiri elde etmiş diyebiliriz. Böyle bir kazançları olabilecek.